Bravo kuşlar, bravo. Videoları yüklemekten, videoları izlemekten ne internet paketi kaldı dermişim, ne de şarj. Onun için bir sürü telefon kullanıyoruz. Demek ki kedi de işte şansına avlayacağı varmış. on dokuz Mayıs günü diye bir de avladı. Hem onu durdurmadı, hem onun videosunu çekemedim. Hafıza dolmuş. Onun için şimdi bir daha avlasın da göreyim. Zaten ikinciyi avlayamaz. İki günde bir avlıyor. Şu iğrenç bir bitişik evlerden geliyor, anladın mı? Bu taraftan. Yoksa gelemez. Anladın mı? İşte şu iğrenç bitişik evden. Oradan dolanıyor, oradan buraya, oradan buraya. Çünkü burası ikisi de benim. Burada onu barındırmam artık. Anladın mı? Bravo. Bravo. Ee, İnşallah öbür evlerde yuva yapar da onların başına bela olur demiş. Ee, bir ara buradaki yuva yaptı, bana karaçak çıkıştı. Ben ona bin misli çıkıştım. Yani bravo. Kuşlardan değil, o senin iğrenç bitişik evinden. Anladın mı? Ya, yaptılar binlerce ev bitişik ev. Biz böyle yirmi beş senelik ev. Bu bayağı daha eskisi de var da bazıları yeni yapıldı sözde. Yani kuşlardan, anladın mı? Onun için düşman düşmandır. Anladın mı? Düşman düşmandır.